Tamam, şu an sert misiniz hocam?
Şu anda çünkü bir psikolog seansındayız.
Psikolog seansları sert olmak zorunda mı?
Hayır, arkadaşımla oturup kahve çay içmiyorum sonuçta.
Anladım hocam. Peki, bilmiyorum yani biraz daha beni rahatlatabilirdiniz. Yani daha rahat ve özgür
Gayet rahat görünüyorsunuz.
Öyle görünüyorum ama içten rahat değilim. Hep alttan alta bana laf sokuyorsunuz. Yok rujumdan sana ne, yok ondan sonra bana terlik soruyorsunuz. Yani ben şu an çok rahat hissetmedim.
Gayet rahat görünüyorsunuz ama.
Çekelim.
Sıra bende mi? Bilmiyorum. Okuyamıyorum. <laughs> Hocam bana yardımcı olur musunuz? <laughs> Burada ne yazıyor?
Bahçe.
Evet. Hocam benim bahçeli bir evim var. Bunun konumuzla yine ne alakası var diye beni azarlayacak mısınız hocam?
Elbette ki azarlamayacağım.
Azarlamayacağım ama ruj olduğu için azarladınız ama bahçe deyince azarlamıyorsunuz ya da çiçek deyince azarlamıyorsunuz hocam.
Kendinizden bahsettiğiniz hiçbir konu için sizi azarladım mı?
Şu an azarladınız mesela hocam.
Hayır.
Ama sertsiniz hocam.
Olabilir.
Tamam, bahçeli bir evim var hocam. Ha mesela benim kendi rujumdan bahsetsem o zaman beni azarlamaz mıydınız?
Hayır.
Anladım. Tamam hocam. O zaman bizim bahçeli bir evimiz var. Orada salatalıklar biz yetiştiriyoruz. Sonra o salatalıkları kahvaltımızda da yiyoruz. Tamam.
Çok güzel.
Evet, kardeşlerim tabii fitness antrenörü olduğu için onlar daha sağlıklı beslendiği.
İkisi de mi fitness antrenörü?
İkisi de fitness antrenörü, evet hocam.
Neden ikisi de?
Ben ne bileyim hocam, onu tercih ettiler. Hani yaşları bir yaş araları var herhalde, birbirlerinden etkilendiler. Ben bunu sorgulamadım, bilmiyorum sebebini. Öyle yani işte onlar sağlıklı beslendiği için hep salatalık ya da domates de var, biber de var ama en çok ben salatalığı seviyorum.
Kim yetiştiriyor bunları?
Da biz uğraşıyoruz hocam. Ben ve annem, kardeşlerim biraz az uğraşıyor.
Siz çalışmıyorsunuz yani.
Ben çalışıyorum.
Ne üzerine?
Ben matematik öğretmeniyim.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Ben matematik öğretmeniyim. Dolayısıyla öyle işte yani hocam, bahçemizdeki o salatalıklardan çıkmayalım lütfen. Ben onu anlatmak istiyorum. Salatalıklar ve biberler çok güzel. En çok ben uğraşıyorum hatta. Annem de az uğraşıyor, kardeşlerim de az uğraşıyor ama uğraşıyorum. Yani bu beni rahatlatıyor bence. Yani bahçede uğraşmak beni biraz rahatlatıyor.
O zaman niçin buraya geldiniz? Bahçede uğraşmak sizi rahatlatıyorsa.
Demek ki
Tanı koyalım artık.
hı, deli diyecek.
Siz kendinizi sanırım bir uğur böceği sanıyorsunuz.
Hocam ben size böyle bir şey anlatmadım.
Siz anlatmamış olabilirsiniz.
Siz bunu...
Bahçeden bahsettik, çiçek bahçelerinden bahsettik. Ve ben size uğur böceği tanısı koymayı uygun gördüm.
Hocam o nedir diyeceğim öyle.
Nedir diyeceksiniz? Uğur böceği tanısı.
Evet.
Her şeyi kendinizle alakalı görüyorsunuz ama hiçbir şey sizinle alakalı değil.
Kimle alakalı hocam?
Etrafınızla alakalı. Hani bahsetmiştik.